Bir dakika. Sen beni yaktın. Ben de seni yakacağım. Allah! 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 Oğlum nasıl doktor kurtulacak mı? Yaşayacak. Yalnız bir durum var. Bıçak darbeleri iki bebeğiyle de iş görmez hale getirmiş. Bir verici bulmamız gerekiyor. Ben varım doktor bey anasıyım. Oğlumla ben de gönüllüyüz doktor. Hasta adına sevindim. Size test uygulanacak. Olumlu çıkmasını temenni edelim. İsterseniz canımı alın doktor ama oğlumu yaşasın. Yalvarırım size yavrumu yaşasın. oğlum. Emrah'ım. <laughs> Üzgünüm. Ne yazık ki size yapılan testler uygun çıkmadı. Başka bir verici arayacağız. Arayalım doktor bey. Masraf önemli değil. İş sadece parayla bitmiyor. Vericinin dokuları uygun olmalı. Kan grubu tutmalı. Makinede hayatını sürdüren nice hastalar var. Açıkçası bir mucize bekliyoruz şimdi. Oğlum biliyor mu doktor bey? Biliyor. Anlattım kendisine. Cesur bir çocuk. Anneme söylemeyin dedi. Bilmesin, ağlamasın dedi. Doktor beyi duydun bacım. Belli etme Emra. Ağlayıp yanma çocuğun yanında. Öyle yaparım. Bağrıma taş basarım. Belli etmem oğluma. Doktora sordum. Oğlum koç gibi dedi. Öyleyim ana. Birkaç gün sonra çıkarım hastaneden. Çıkarsın elbet. Gideriz Gülcan'ı görürüz. Görmekle olmaz. Kucaklar götürürüz. Artık hep birlikte yaşarız. Hiç ayrılmayız birbirimizden. Ayrılmayız ana. Ne düşündüm biliyor musun ana? Bana bir hal olsaydı Gülcan var diyordum. Anam yalnız kalmaz diyordu. <laughs> bir evladını kaybetti ama bir evladı daha var diyordu. <laughs> Niye bunları söyledin şimdi? Her şey insanlar için ana. Ölüm de kalım Şimdi niye ağlıyorsun anne? <laughs> Ağlıyorum oğlum. Çünkü ikimiz de biliyoruz her şeyi. Sen gözyaşını içine akıtıyorsun Emrah'ım. Çünkü ananı üzmek istemiyorsun. Senin gibi evladı, analar kurban olsun. Kurban olsun evladım. Niye saklıyorsun kardeş? Çık karşısına Emrah'ım. Oğlum de, koçum de, canımı sana feda etmeye geldim de! Diyemem, onların yüzüne bakamam! Pan kardeşim orada can çekişiyor, ne yapacaksak yapalım! Onlara hep acı verdim ben, şimdi can vermek istiyorum! Müjde, beklediğimiz mucize gerçekleşti! Bir verici bulduk, her şeye uygun, hemen ameliyata alınacaksın oğlum! Canımı kurtaran hanginiz? Hala söylemediniz. <laughs> Biz değiliz oğlum. İstedik ama olmadı. Parayla mı buldunuz? Hayır. Denk geldi be evlat. Hala ne sorup duruyorsun? Bilmek istiyorum. Canımı borçlandığım kim? Bir yabancı evlat. Bir yabancı.